Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz diyor Allah Azze ve Celle. Ve akimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve dünyanın içindekilerden daha hayırlıdır. Demek ki dünyada ne kadar zengin olursak olalım sabah namazının sünnetinin yanında hikaye oluyor. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki kim sabah namazını kıldı, sabah namazından sonra 3 kere Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim dedikten sonra Haşr suresinin son 3 ayetini okuduğu zaman Huvallahu lezi la ilahe illa diye başlayan ayet kelimeleri okudu. Allah Azze ve Celle kendisi için dua ve istiğfar eden 70 bin melek yaratır. Akşama kadar ölürse şehit olarak ölür. Akşam namazından sonra okursa diyor sabah namazına kadar Allah Azze ve Celle kendisine dua eden ve istiğfar eden 70 bin melek yaratır. O arada vefat ederse yine şehit olarak vefat etmiş olur. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allah bizzat himayesinde olan bir konuda sizi sorguya çekmesin. Allah Azze ve Celle himayesindeki bir konuda sorguya çektiği kimseyi cezalandırır. Sonra da onu yüzüstü cehenneme atar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam diyor ki her kim farz namazından sonra Ayet-el Kürsi'yi okursa cennetle o kişinin arasında sadece ölüm engeldir diyor. Her kim öğle namazından önce 4 rekat namaz kılar, öğle namazından sonra da 4 rekat namaz kılarsa, farzından önce 4 rekat, farzından sonra da 4 rekat namaz kılarsa Allahu Teala o kişinin cesedini cehenneme haram kılar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki ikindiden evvel kılınan 4 rekat sünneti kılmaya devam eden Allahu Teala cennette bir köşk nasip eder o adama. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor, diyor ki Resulullah Aleyhisselam buyurdu, ikindi namazının farzından önce 4 rekat namaz kılan kimseye Allah rahmet etsin diyor Resulullah Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kim her gece Mülk suresini okursa Allahu Teala o kişiyi kabir azabından kurtarır. Bakara suresinin son 2 ayetini okuyan diyor Allah Resulü Aleyhisselam, dünya ahiret maksatları içerisinde o gece okuyacağı Kuran ona yeter diyor Allah Resulü Aleyhisselam.